Köpekler herkes tarafından insanların en iyi arkadaşı olarak bilinir. Evet, bu doğru olabilir. Ancak bu durum köpeklerle nasıl baş ettiğinize göre değişmektedir. Köpekler benzersizdir. Her cinsin diğer cinslerde hiç olmayan özellikleri vardır. Örneğin Golden Rottweiler'lar. Bu köpekler büyük, sadık ve altın renkli tüylü arkadaşlar olarak bilinir. Bununla birlikte örneğin Rottweiler gibi türler genç yaşta uygun şekilde eğitilmezlerse hırçın ve acımasız olabilirler. Diyelim ki sevimli, çirkin, yakışıklı, güzel bir köpeği evinize götürmeyi planlıyorsunuz. Bu durumda kendiniz ve aileniz için hangi köpeğin uygun olduğunu önceden mutlaka öğrenmelisiniz. Bugün sizlere tek başınıza baş etmeye çalışmamanız gereken en tehlikeli köpek ırkları hakkında bilgilerde bulunacağız. Videoya başlamadan önce ufak bir hatırlatma. Bizlere abone olarak destekte bulunmayı unutmayın. bir numara Doberman. Dobermanlar sadık ama aynı zamanda vahşi bir köpek cinsidir ve hatta K dokuz köpeklerinin arasına seçilme olasılığı da yüksektir. Çok zeki, uyanık ve güvenilir olmalarına rağmen sahiplerinden başkasına karşı olan korkusuzluklarını ve meraklarını göz önünde bulundurmayı unutmayın. Dobermanlar yabancılara karşı çok agresiftir. Sıska vücutları nedeniyle Dobermanlar tereddüt etmeden kolayca hoşlanmadıkları kişileri kovalayabilir. iki numara Amerikan Bandog. Amerikan Bandog ırkı, Amerikan Pitbull Terrier'i ve Napoli Mastifi'nin karışımı bir cinstir. Başlarda çalıştırılmak üzere edinilen bir köpek ırkıydı. Ancak büyük kasları ve güçlü duruşları nedeniyle çoğunlukla dövüş köpekleri olarak kullanıldılar. Günümüzde Amerikan Bandoglarının çoğu yanlış kullanımları ve köpek dövüşlerinden kaynaklanan psikolojik sorunlar nedeniyle tehlikelidir. üç numara Tibet Mastifi. Bir Tibet Mastifi'nin görünüşünden onların hafife alınacak bir cins olmadığını bilmelisiniz. Bazı cesur sahiplerin elleri bu yüz yirmi kiloluk köpek ırkı tarafından paramparça edildi. Diğer bazı kişilerse çok daha kötü hale geldi. Uzuvları koptu ve hatta öldürüldü. Bağımsız yapıları ve öldürme içgüdüleri bu cinsi eğitilmesi en zor ırklardan birisi yapmaktadır. dört numara Pitbull. Pitbull'dan daha tehlikeli olan tek bir köpek türü yoktur. Bir pitbull'u sadık bir evcil hayvan olması için eğitebilirsiniz. Ancak olgun bir pitbull'u evlat edinmek pratikte bir felakettir. Pitbull'lar bağımsızlığa her şeyden çok değer veren son derece zeki bir ırktır. Ancak aşırı sabır ve hatta daha aşırı disiplin yöntemleri ile ömürlük sadık bir arkadaş kazanabilirsiniz.
beş numara Basenji. Basenji, Asya'da bir aile köpeği olarak ünlenmiş, oldukça bilinen bir cinstir. Ancak eğitilmesi zordur. Sokaklarda sürüler halinde dolaştıkları da bilinmektedir. Fakat bir kez eğitildikten sonra bu cins en iyi arkadaşınız olabilir. Basenji sahibine yakın olabilir ancak yeni yüzlere karşı çok agresiftir. altı numara Tosa. Tosa, dövüş köpeği olan ve nadir bulunan bir Japon köpek ırkıdır. Vücutları ile sumo dövüşü yapan köpeklerdir ve jilet gibi keskin dişlerinden gelecek bir ısırık ile ciddi hasara neden olabilirler. Bu cins sahiplerine ve eğitmenlerine karşı saldırganlıkları nedeniyle Avustralya, İngiltere ve Danimarka gibi on dört ülkede yasaklanmıştır. yedi numara Dogo Arjantin. Dogo Arjantin korkutucu bir görünüme sahip bir canavardır. Bir bekçi köpeği olan bu cins aynı zamanda çevik ve atletiktir. Eğitimi erken yaşta kolayca gerçekleştirilebilir. Bununla birlikte bu cins erken yavru halinden itibaren eğitilmediğini varsayarsak her zaman agresif ve eğitilmez olacaktır. sekiz numara Bulldog. Pakistan Bulldog'u olarak bilinen Bulldog agresiftir ancak güçlü bir iradeye de sahiptir. Bu köpeğin güçlü ve kararlı bir lidere ihtiyacı vardır. Aksi halde herkese tehditkar davranabilir. Ayrıca bu cins çocukları av olarak gördüğü için çocuklar için de tehlikelidir. İyi tarafından bakarsak soygunlar ve benzeri tehlikeli durumların üstesinden gelmeye yardımcı olabilirler. dokuz numara Bullmastiff. Bullmastiffler bekçi köpeği olma konusunda olağanüstüdür. Sosyalleşmelerinin çok kolay olduğu bilinmektedir. Bununla birlikte bu cins köpekler yeni yüzlere ve özellikle çocuklara karşı oldukça agresiftir. Bir Bullmastiff'in etrafı diğer evcil köpeklerle çevrili ise kendilerini sürünün lideri olarak bekçi köpeği olarak görürler. on numara Cane Corso. Cane Corso'lar kendilerini genellikle bir ailede alfa köpeği olarak öne çıkaran çok bağımsız köpeklerdir. Doğru eğitilirlerse geri çekilip sahiplerinin sürü lideri olmasına izin verirler. Ancak diğer evcil hayvanlarla baş başa kaldıklarında yine kendilerini lider olarak görürler. Kendi eğlenceleri için diğer evcil hayvanlara karşı saldırgan olabilirler. on bir numara Boerboel. Güney Afrika mastifi olarak da bilinen Boerboeller büyük ve korkutucu görünümlü bir cinstir. Ancak bir kez evcilleştirildikten sonra mükemmel bir aile hayvanı olabilirler. Çoğu durumda bu cins yabancılarla iyi geçinemez ve büyük olasılıkla birine saldırır. Bir Boerboel'i karşılaştıracaksanız hastane masraflarını halletmek için bir arkadaşınızı aramaya hazır olun.
on iki numara Kangal. Kangal, Türkiye'de bulunan özel bir cinstir. Bir kangalın vücudu iri, çevik ve atletiktir. Arkadaşlarına ve ailelerine karşı koruyucu oldukları ancak korkusuzluklarından dolayı başkalarına karşı saldırgan oldukları da bilinmektedir. Bir kangalın ısırma kuvveti ortalama yedi yüz kırk üç P C'dir ve bir kurttan üç yüz P C daha güçlüdür. Bu tarz videoların devamı için bizlere abone olarak destekte bulunmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.